Herkese selam arkadaşlar. Enes Garaj kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle yine bir Hot Wheels kutu açılımıyla birlikteyiz arkadaşlar. Ee, bu videomuzu çekmemize vesile olan araç işte şurada gördüğünüz üzere e, Hot Wheels Boulevard serisinin altmış dokuz numaralı doksan sekiz Subaru Impreza yirmi iki B S T I Version e, aracı. Şöyle göstereyim. Setteki diğer araçları e, tabii ki de Nissan Silhouette Skyline'ı bulamadık. Hemen biz gittiğimizde ütmüşler. Hemen hepsini götürmüşler zaten. Ama Ford Shelby falan vardı. Onlar da pek hoşuma gitmedi. Biliyorsunuz artık Japon topluyorum sadece. Bu yüzden de sadece bunu aldım ve geçtim. Diğer araçlar yani Amerikan ve iki tane Amerikan, bir tane de Alman Volkswagen Caddy vardı. Yanında Porsche falan yazıyor. Öyle bir Porsche şeyimiz de yok. Ee, Porsche dekalli araç biriktirme merakımız da olmadığı için onları almadık. Ee, diğer e, araçlarımız da arkadaşlar video tek araçlık olmasın diye bu araçları da aldım geldim. Yani üç tane Japon orada var. Arkada Subaru'ları dizdim. Şu ortadaki e, regular fakat premium detayında bir Subaru Impreza, aynı bu aracın ta kendisi var. Farklı rengi, laciverti. Aynı şeyin laciverti. Diğerleri Subaru B R Z ve Subaru, yine bu neydi? Altından okursak Subaru V R X S T I iki bin on altı. Bu da efsane bir e, dekali var. Subaru'yla özdeşleşmiş bir dekali var aracın üstünde. Hemen ilk olarak şu araçtan başlayalım arkadaşlar. Bunu e, koleksiyona ilk başladığım zamanlarda bunu çok almak istiyordum. Çünkü bu e, Japonların bu abartılı kamyon modifiyelerinin ta kendisi. Rajin Express diye bir ismi var bu aracın. iki bin yirmi bir model bir araç. Hemen kelebek bıçağımızı açtık. E, karambiti kenara bıraktık. Bu videomuzda da bununla e, başladık kutu açılımına. Hemen şu aracı bir çıkaralım. Sanırım aracın altı metal, üstü plastik. Araç bayağı kalıplı bir araç. Şunları arkaya doğru da alırsam daha güzel olur. Aracı daha güzel inceleyelim. Aracın bakın böyle yanında sakura olması lazım. Bu e, Japon ağacı. Burada bir tsunami falan geliyor. Bakın e, burada neydi lan bu? Canon. Allah iyiliğini unuttuk ya. Arkada Kyoto. Kyoto Dağı mı? Neydi lan bu? Allah'ım yarabbim unuttum. Canon. Canon öbürküsü neydi? Canon öbür kamera markası neydi arkadaşlar? Onun ismi ya. Fuji Dağı. Fuji, Fuji ha. Fuji filmden gelsin aklınıza. Fuji Dağı'nı yapmışlar. Ulan zar zor hatırladık ya.
Oo, <laughs> vallahi hatırladık sonunda. Fuji Dağı'nı falan böyle koymuşlar. Bakın tsunami. Japonya'nın ee, böyle abartılı, absürt, modifiyeli bir kamyonu. Baya güzel. Keşke Türkiye'de de böyle araçlar olsa. Ee, baya sokakta görsek efsane olur gerçekten. Yani şuna baksana. Optimus Prime gibi önü. Buradan böyle korna mı artık bunlar, egzoz borusu gibi <laughs> çıkartmışlar oradan. Gerçeklerine bakabilirsiniz arkadaşlar ee, videolarda. Ee, bayağı bildiğiniz aynı aracı yapmış Hot Wheels. Şöyle koyalım. Hatta gidişine de bir bakalım. Eski masamıza geri döndük. Bayağı da güzel gidiyor. Altı demirden, üstü plastikten arkadaşlar. Bunu şöyle kenara koyalım. Evet, bir diğer aracımız da Nissan Z Proto arkadaşlar. Factory Fresh serisinden iki bin yirmi iki yılından bir araç. Onda beşi. Bunun laciverti vardı. Beyazını almadık. Bu sarısını almıştık zaten daha öncesinden. Sarı lacivert oldu elimizde. Fenerbahçeli arkadaşlarımıza da selam olsun. Bayağı e, güzel bir araç bu Nissan Z Proto. Detay olarak bayağı güzel yapıyorlar yani. Ön arka detayları sarı sarı, limon sarısı bir sarısı var. Bayağı güzel bak. Of. Cam tavan mı? Şöyle gösterebilir miyim? Cam tavan sanırım. Orta konsol, direksiyon falan, vites, el freni falan orada gayet güzel gözüküyor. Jantları altın sarısı. Arka stoplar bu şekilde bakın. Nissan. Ee, bir de stoplar bayağı güzel ya harbiden. L E D stoplarıyla. Arkada iki çıkış egzozumuz var. Ön tarafta böyle Japon balığı gibi bakan bir surat eşkal var. Bakın Nissan logosu. Farlar bayağı güzel. Aynaları da var. Her e, detayı yapılmış aracın. yirmi beş otuz liraya aldığımız e, max verimli bir Hot Wheels aracı gerçekten. Hemen bir diğer aracımız bin dokuz yüz seksen beş Honda C R X. Bunu tam bilmiyorum ama ne zaman aldım? iki bin yirmi bir senesinin bir aracı. Sanırım bu aracı bu araçla birlikte almıştım. Subaru'yla Migros'ta denk geldim bu iki aracı. Aynen öyle olması lazım. Bu da bayağı güzel. Turbo Murbo yazıyor yanında. Honda C R X Hot Wheels Speed Graphics. Aynen Speed Graphics serisinin bir aracı. Onda üçüncü araçmış. Hemen bunu da çıkaralım. Ee, Japonları seviyoruz. Honda'ları ayrı seviyoruz biliyorsunuz. Bakın bayağı güzel detaylı bir araç. İç detayları falan. Konsol falan yapılmış. Orada pek belli olmasa da içi sipsiyah aracın. Göstergeler. Direksiyonu hiç fena değil. Hiç fena değil. Bakın direksiyonun girintileri çıkıntıları yapılmış. Arkada bir motor detayı var. Aha, aracın motoru arkada.
Şöyle göstereyim. Motor harbiden arkaya konulmuş. Önde zaten böyle bir oyuk var kaputta. Niyeyse. Ön taraftaki farlar Mika'dan. Honda logosu belli belirsiz yapılmış. Sis farları renklendirilmemiş. Hot Wheels dokuz numara turbo. Jantlar B M W M üç E otuz jantı. M üç. M üç jantı, M üç. E otuz aynen doğru. E otuz, E otuza biner yan yan gider şarkısındaki aracın jantı. Böyle çok kollu B B S olsa gerek bu. Arkası sütlaç tadında, hiçbir şey yok. Spoiler böyle kırmızı bir renklendirilmiş, tatlı durmuş. Araç kırmızı beyaz Honda e, H R C, yani Honda Racing e, renklerinde kırmızı, mavi ve beyaz şeklinde biliyorsunuz. Bu motorlara da ilginiz varsa arkadaşlar, e, Honda C B R'larda H R C renkleri olur. Aynı onların, onun renginde yani. Baya güzel bir araç. Onu da beğendim. Baya sevdim. Güzel detaylı araçlar bu, e, incelediğimiz araçlar. Şimdi altmış dokuz numaralı Bulvar serisinin aracına geldik arkadaşlar. Sarı sarı, limon sarısı, efsane ağırlıkta böyle bir kallavi bir araç. Harbiden efsane. Bunu hemen bunu bulma hikayemi anlatayım size. Diğerleri de vardı biliyorsunuz. Ee, Nissan Skyline hariç. Onu çünkü koklayarak bir Nissan avcısı direkt zaten bulabiliyor. Ee, onu bulmamız şans olurdu gerçekten. Ee, bunu bulma hikayem arkadaşlar, biliyorsunuz Aydın merkezde oturuyorum. Kalktım ayakkabı bakmaya kendime. Buradan ta Söke'ye, Nova'da Outlet'e gittik. Ee, Nike'da biraz gezmek için. Belki de arkadaşlar Nike'da o kadar oyalanmasaydım, e, ayakkabı falan baktım arkadaşlar. E, Nike'da o kadar olay, oyalanmasaydım eğer, direkt e, Toyzz Shop'a bir baksaydım belki Skyline'ı da şu anda inceliyor olabilirdik ama canımız sağ olsun. Elbette denk gelir bir yerden. Nasip de varsa bakalım. Ee, bir girdim Toyzz Shop'a. Orada kasanın önüne koymuşlar. Yabancı tanımadığım bir Toy Shop olduğu için tam bir yerini bulamadım. Biraz zorlandık ama hiç şey de olmadı yani. Direkt hemen sezgilerimizle bulduk. Kasanın orada arka tarafı kutuların arkasına koymuşlar. Hemen oradan söktük aldık bunu. Bu da bir tane kalmış zaten. Oradaki çalışan hanımefendiye sorduğum zaman var mıydı bunlar falan diye gösteriyorum böyle. Valla diye beyefendi hiç anlamıyorum ama bir, biri sizden gel, önce geldi aldı dört beş tane gitti dedi. Büyük ihtimal bir tane bundan, iki tane o şey. Geri kalanı da ne, ne aldıysa artık bilmiyorum. Ama bize bunu bırakmış. Allah razı olsun. Gene insaflı davranmış. Arkasına, arkasından gelecek olan kişiye bir tane bunu bırakmış. Ona da bu buradan teşekkürlerimizi sunalım, sunalım arkadaşlar. Belki bizi takip ediyordur. Doğru. Evet, takip ediyorsa yorumlarda yazsın.
Ee, bize bu aracı bıraktığı için teşekkür ediyorum. Ee, G T R'ı bulamasak da bu da yeterli şu anda. G T R biliyorsunuz zaten kırmızı olarak var. Ee, ne, ne serisiydi o? Slide Street mi? Ee, Mountain Drifter seti. Aynen. Onda var zaten biliyorsunuz. O kadar da şey değil. Önemli değil. İçimiz dışımız zaten G T R oldu. Biraz da böyle araçları inceleyelim ya. Kutu tasarımı harbiden güzel yalnız. Bakın. Burada etiket vardı. Bunu söktüm ben. Hemen. Arkadaşlar Spider-Man mi oldum ne ya? Şuna bak. <laughs> Allah Allah. Şöyle bak. Spider-Man oldum ya. Harbiden. Neyse bu şakaları da bırakalım. Etiket vardı orada. Etiketi böyle ince işçilikle söktüm. Kutuya zarar vermeden. Biliyorsunuz ki kutuları ayrı bir seviyorum harbiden. Ama baksana arkadaş, kartpostal gibi ya harbiden. Kes bunu duvarına as yapıştır izle araba. Arkadaki şu çardağa bak, efendime söyleyeyim şu musluğa, arkadaki şehre. Her şey on numara. Arkada bir araç detayı var bakın. Kaputtan motor çıkmış. Bak bu detayda hiç herkes dikkat etmez. Arkadaki binalar New York'ta olduğumuzu kanıtlar cinsten. Burada bir festival bayrakları falan filan. Baya güzel olmuş. Önceki e, Boulevard serisi tasarımından çok kat kat güzel olmuş harbiden. Evet, araca geçelim. Fazla avaza geveze konuşmayalım. <laughs> Evet, aracın ön tarafına baktığımız zaman Subaru logosu pembiş bir şekilde yerini almış orada. Hangisinde ya? O bir tanesinde de pembişti. Ha, bizim lacivert olan da tamam. Lacivert regular var ya arkadaşlar, beyaz jantlı. Bilmişsinizdir. Onda da o şekilde yapmışlar. Demek ki modele göre değişiyor. Farlar falan güzel. S T I bakın rally şeyleri, lambaları burada örtülmüş. Kılıfıyla geçirilmiş. Havalandırmalar falan var. Sağdan direksiyon. Jantlar nardo gri. Ama parlak nardo gri değil. beş kol çok şekil bir jant harbiden var ya. Bak arka taraf kalın, ön taraf ince. Bir tık da büyük sanki. Ee, arkadaki jant tek kapı. Aynalar falan var. Boya böyle simli mi? Hafiften yani. Sim var gibi, yok da gibi. Arka tarafına baktığımız zaman arka taraftaki spoiler efsane duruyor ya harbiden. Spoiler'ı mükemmelmiş. Boyası da efsane bir pürüzsüzlüğe sahip. Baya güzelmiş. Arkada bir ne yazıyor orada ya? Plakalık yeri falan bu şekilde. Tek çıkış egzoz. Metal metal. Lastik izleri yok. Başka ne belirtebilirim? Stoplar zaten gördüğünüz gibi gayet güzel. Araç baya güzel ya harbiden. Ama ele aldığınız zaman kallavi bir araç. Hemen bunu da çıkaralım bakın. Ee, regular'ıyla kıyaslayalım. yirmi liraya aldığım bir araç, yüz yirmi liraya aldığım bir araç. İkisi yan yana geldiği zaman yani var ya, Bir şey söyleyeyim mi? Yani şunu uzaktan görseniz çoğu kişi laciverti tercih eder. Şöyle göstereyim detayları. Harbiden daha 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 güzel yani. Lacivertteki detaylara bakar mısınız ya? Premium araçta premium araçtakinden daha fazla. Şöyle yapalım. Elimizde titremezse. Ön taraf detayları. Yani buna bir kauçuk lastik, bir metal taban koyacaksın. Tamam. Harbiden yani premium'u tokatlar cinsten bir e, kısa kart. İkisi yan yana da bu şekilde duruyor. Yine sarı lacivert oldu. Allah'ın işine bak sen ya. <laughs> Vallahi. Bak bu da neydi? Pandem Subaru B R Z. Bu modelleri de getirdim. Subaru Premium modellerimi göstereyim dedim sizlere. Bu da böyle Falken dekalli bir model. Bu da gayet güzel. Subaru logosu falan filan var. Stoplar. Bu da çok tatlış bir araba. Araba. Bunu zaten videoda bahsetmiştik başında. Subaru'yla e, özdeşleşmiş bir Subaru'nun dekalleri. Subaru Motorsport U S A falan filan yazıyor. Bu da mükemmel bir premium araç. Yine bunda da lastik izi yok. Jantlar efsane. Bunu da bu şekilde koyalım. Evet. Ee, Subaru premium araçlarımıza bir yenisini daha katmış olduk. Hemen bunları şöyle yanaştıralım. Şöyle dursunlar. Baya hoşuma gitti. yüz yirmi liraya fazla abartmadan ee, gayet güzel bir alışveriş yapmış olduk. Tatmin edici bir araç aldık. Efsane bir araç. Baya şekil. Hatta gidişine de bakalım. Tam hizada durdu. Masadan düşüyordu az kalsın. Evet. Şöyle koyalım yerine. Baya güzel. Hoşuma gitti bu araçlar. Ee, videoyu beğendiyseniz arkadaşlar beğen butonuna basabilirsiniz. Kanala henüz abone değilseniz abone olup yanındaki zile de tıklarsanız video bildirimlerini açarsınız. Direkt anında haberdar olursunuz. Aşağıda yorum kısmında yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Herkese iyi günler. Hoşça kalın. Şimdi yakın detaylar sizlerle birlikte.